Sabah erkenden Mira heyecanla pencereden dışarı baktı. "Bugün kış şenliğimiz var" diye bağırdı. "Kar kaleleri yapacağız, hatırlıyor musun Deniz?" Deniz yorganın altından başını çıkarıp gülümsedi. "Evet, en büyük kaleyi biz yapacağız." Ama kahvaltıdan hemen sonra anneanneleri üzülerek haber verdi. "Canlarım, belediye bugün yolları kapatmış. Kar çok fazla yağdığı için şenlik iptal olmuş." Mira'nın omuzları düştü. "Ama biz bütün bir hafta hazırlandık." Deniz suratını buruşturdu. "Bugün bizim için hiç eğlence kalmadı." Dede salonda gazetesini okurken bir yandan da onları dinliyordu. Yanlarına geldi, ellerini ceplerine soktu ve yumuşak bir sesle sordu. "Ne oldu bakalım? Neden yüzler asık?" Mira içini çekti. "Şenlik iptal oldu dede. O kadar da heyecanla bekledik. Boşuna bekledik." Dede gülümsedi. "Boşuna mı dersiniz? Beklemek bazen bir armağandır. Hadi bugün kendi küçük şenliğimizi burada yapalım. Belki Tanrı'nın bizim için başka planları vardır." Çocuklar önce isteksizdi ama sonra dede onlara bahçede küçük bir kar evi yapmayı önerdi. Birlikte kardan ev ve kardan bir adam yaptılar. Sonra kar topu savaşı ile eğlenceyi sonlandırdılar. Soğuk olmasına rağmen uzunca bir süre dışarıda kalmışlardı. O kadar eğlenmişlerdi ki üşüdüklerini bile anlamamışlardı. Eve girdiklerinde sıcak çikolata hazırdı. Geçirdikleri eğlenceli gün için Tanrı'ya şükürler sunarak sıcak çikolatanın tadını çıkarmaya devam ettiler. Mira, "Belki de bugün şenliğe gitmek yerine birlikte çok daha güzel zaman geçirmiş olabiliriz" dedi düşünceli bir sesle. Dede gülümsedi. "İşte bu Tanrı'nın hediyesi. Tanrı'ya güvenmek doğru zamanı bulmaktır." Akşam olunca şömine çıtırdayarak yanarken dede küçük kutusunu yine açtı. Bu kez içinden küçük bir tahta parçası çıkardı. "Bu Yusuf'un hikayesini hatırlatıyor bana" dedi. Yusuf bir marangozdu. Sessiz, çalışkan ve yüreği doğru bir adamdı. Mira merakla sordu. "O da Tanrı'ya güvenir miydi dede?" Dede başını salladı. "Bakalım öyküden anlayabilecek miyiz? Meryem'in Yusuf'a Tanrı'dan bir bebek taşıdığını söylediğinde Yusuf ne yapacağını bilememişti. Meryem'i utandırmak istemedi. Sessizce ondan ayrılmayı düşündü. Ama o gece Tanrı Yusuf'a bir melek gönderdi. Melek rüyasında ona şöyle dedi.
Yusuf, korkma. Meryem'i eş olarak almaktan çekinme. Çünkü onun karnında büyüyen çocuk Tanrı'nın ruhundandır. O çocuğa İsa adını vereceksin çünkü halkını o kurtaracak. Deniz dikkatle dinliyordu. Peki Yusuf ne yaptı? Sabretti dedi dede. Tanrı'ya güvenmeyi seçti. Kendi planlarını bırakıp Rabbin planına razı oldu. O güven ona sevinç getirdi. Mira sessizce battaniyesine sarıldı. Biz de bugün sabrederek Tanrı'ya güvendik, değil mi? Evet dedi dede gülümseyerek ve tıpkı Yusuf gibi Tanrı'ya güvenmeyi öğrendiniz. O gece kar yeniden yağarken dede tahta parçasını melek figürünün yanına masaya koydu. Bu tahta parçası Yusuf'un Tanrı'ya güvenini simgeliyor dedi. Usulca kutunun kapağını kapattı.